Merhaba arkadaşlar, ben Goca Konyalı ve bugün sizlerle beraber introda neden öyle saçma sapan bir şey yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok ve hemen bakıyorum. Game of the Year dört yüz yirmi BlazeIt versus X X X Illuminati X X X WoW e, on hashtag rec edition montaj parody the game. Oyunun ismi bu. Bunu zaten kopyala yapıştır yapacağım. Bu ismi yazasıya kadar canım çıktı. Ya, anlatamam. Neyse, hadi oyunumuza geçelim hemen uzatmadan. Ee, neden oyunun içinde başlamadım? Çünkü oyuna başlatınca direkt giriyor. Yani böyle bir giriş ekranı falan yok. Hadi başlayalım. Play. Allah. Bakın şimdi. Susacağım ben burada, hiçbir şey yapmayacağım. Oyunun ismi.
Hello, I am X X Swagman like hashtag yellow four hundred twenty X X and I will be giving you your secret mission instructions today.
Bugün sana bir görev vereceğim diyor. Yani
Today we will defeat the Illuminati.
Illuminati'yi yeneceğiz.
We must sneak into their secret underground lizard base and fuck them up in three hundred sixty no scope four hundred twenty blaze it my man kid.
Ha. M L G hareketlerle sessizce gidip içeri gireceksin diyor.
Here is your standard issue Mountain Dew Ghetto Blaster.
S- kısacası.
Don't forget to drink Mountain Dew and eat Doritos along the way and buy our new product because you will enjoy it.
Bu senin silahın diyor. E, Mountain Dew içmeyi ve Doritos yemeyi unutma.
The future of M L G is counting on you.
İyi şans. İyi şanslar yolu, hadi. Kısacası böyle işte. Oyuna başlıyoruz ve sesi gerçekten çok yüksek. Ve wrong way. <laughs> Oyun gerçekten çok güzel. Bakın. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
No one can see the fast you fucking cheat.
O M L G oyunları seviyoruz, oynuyoruz. Çok güzel oluyor. F ile basıyorsunuz. Z ile. Evet. Ve sınırsız can alabiliyorsunuz. Öyle güzelliği var. Sınırsız can. Bakın şimdi. Oyun çok güzel. Damn son, where you find this? Falan.
Ne yaptın oğlum sen? Neyse ver onu. <laughs> Allah. Korktum lan. Allah M L G Pro Skills. Duru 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 duru. Duru duru duru. Sesi kısabilirsiniz arkadaşlar. Dayılar coşuyor. Bu oyuna diyecek söz yok. Oyuna Doritosları ye. Doroto doroto doro. Konuşmayacağım, hayır. Bıçağımız yok mu bizim? Bıçak atamıyoruz mu? Allah Allah. M L G Rekt Pro Skills Mountain Dew Doritos Illuminati. Illuminati bulup öldüreceğiz. Allah Allah Allah. Allah Allah Allah. Şu ye öleceğiz. Doroto doroto. Oyun arkadaşlar gerçekten çok güzel. İndirme linkini vermeyeceğim. <laughs> Gıcıklık, arayın bulun. Şunu her tarafa koymak zorunda mı ya? Ben konuşmayacağım bu oyunda fazla. Siz sadece oyunu izleyin. Şunu at. Şunu ver. Yolo. Konuşmuyorum gerçekten. Allah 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 Allah. Bıçak. Tabanca rush yapalım mı? Tabanca rush. Dur lan, silah gelmiyor. Silah. Heh. Silah. Aldım, tamam. O sigara. Aa. Aa. Mekana geldik. Aa, kafamız bir güzel oldu. Aha, şimdi gaza geldik. Allah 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 Allah. Dur, silahı bir seçebilirsen. Dış dış. Ağır çekim. Pu pu çok çok. Şu an bu oyunda konuşacak bir şeyler bulamıyorum. S A.
<laughs> Oyun gerçekten çok saçma ya. Nereden buluyorum böyle oyunları Allah'ım yarabbim. Oyun abi efsane ya. Şuna bak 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 bak. Para tut tut para tut tut. Bu arada nişan da alabiliyoruz. Kafamız güzel bu arada. Yani şunu oynuyoruz. Of, en sevdiğim. Taramalıyı ver. Allah Allah Allah. Allah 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 Allah. Ölün lan. Wow. Gerçekten diyecek söz yok. Allah öleceğiz, öleceğiz. Birer birer mi canımı götürüyorsunuz oğlum? Ya of, boş verin sizi ya. Allah Allah Allah. Koş. Aha mekana geldik. Allahu Ekber. Şunları yiyelim. Tamam hadi. Bu oyunun montajları beni coşturacak. Sesini kıstım. Kulaklarım ağrıyor. Neyse aç. Koş koş. Aha Shrek var lan. Ana Shrek. Seya kardeşim. Selamünaleyküm. Ne oluyor lan? Seni öldürürüm. Öldürürüm. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Aa öldü. Ah. Ne oldu lan? Oyun mu bitti? Sen Illuminati değil misin?
Put me into Robot Mech Shrek and now I am here.
Illuminati
One with Shrek.
Mega Shrek olarak diye
And my heart and soul is full of holes.
beni buraya koydu dedi galiba.
Shrek is love.
Shrek is love.
Shrek is life. Now I know you are wondering, because I am wondering the same question too.
Two.
But if I am killed, then who was own?
Senin tarafından öldürüldüm. Ha, Illuminati bu muymuş? Illuminati bu muymuş?
Eee Kuleyi bana niye öldürdün? Allah Allah.